Herkese merhabalar. Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz. Astrolojik olarak gökyüzünde bu hafta bir yeni ayımız var Başak Burcu'nda. Ağustos ayını geride bırakıyoruz. Çok zorlu bir Ağustos ayı geçirdik. Kare ve karşıt açılarıyla hayatlarımızı çok zorlayan bir Ağustos'tu. Fakat bizleri büyük farkındalıklara getiren bir Ağustos'tu. Bunu kabul edelim. Şimdi Ağustos'ta öğrendiklerimizle yol alma ve bunları şifalandırma sürecine giriyoruz yeni ayla beraber. Yeni ay Başak Burcu'nda Güneş ve Ayın 11 derecesinde gerçekleşecek. 11 biliyoruz ki numerolojik olarak bizlere ruhsal sınavları gösterse de Merkür-Şiron üçgeni ile beraber biz bu sınavları şifalandırarak yol alacağız bu yeni ayla beraber. Yükselende görüyorsunuz bir Aslan Burcu var. Diyor ki bana yaşadığın her olayda dik bir duruş sergile, kendi öz değerinden aşağı düşme, kendin için doğru olanı yap diyor, değil mi? Merkür Aslan'da ve zaten yeni ayın yöneticisi, yani Başak Burcu'nun yöneticisi Merkür. Dolayısıyla Merkür zaten 1 Ağustos'tan bu yana hayatlarımızda çok etkin rol oynuyor. 15 Eylül'e kadar da gökyüzünde etkin rol oynamaya devam edecek Merkür. Merkür benim için neydi? Astral bedendi, değil mi? Üst boyutlara bağlanabildiğim, üst boyutlardan bilgi aldığım, keza kolektif enerjide de bu şekilde Merküryen bir yeni ay olduğu için çok fazla bilgi akışı var kolektiften bizlere, üst boyutlardan bilgi akışı var. Hepsini, tüm bu bilgilerin meç edeceğiz, harmanlayacağız ve hayatlarımıza bir yön vereceğiz. Ne düşündük hemen oldu. İşte neyi merak ediyoruz hemen önümüze düşüyor, değil mi? Neden? Çünkü Merkür bize bunları sağlıyor. Bilgi almak istersen, bilgilenmek istersen, şayet bir şeyi merak edersen mutlaka önüne düşüyor ilahi plan dahilinde. Aslan bize zaten içimizdeki yaratıcı enerjiyi ve yaratıcıyla bağ kurarak, kalbimize inanarak bir yol almamız gerektiğini söylüyor. Zaten kalbimize inanarak bir yol alacağız bu yeni ayda. Çünkü Satürn balıkta ve yeni aya karşıt. Yapılandıramıyoruz hayallerimizi. Neptün-Mars karesi var yeni ayda. Öngöremiyoruz belki ama yine de yapacağız. Yine de eylemlerde bulunacağız. Birazdan değineceğiz bu açıya. Evet dedik, yeni ayda yükselendeki Merkür Şiron üçgeni var. Merkür Şiron üçgeni. Bu yeni ayda çok fazla üçgen var arkadaşlar. Uranüs yeni aya üçgen. Aynı zamanda da Plüton yeni aya üçgen.
Yani yeni ayı kötü yorumlayanlar varsa şayet dinlemeyin. Üçgen açılar biliyorsunuz mucize açılarıdır. 60'lık açılar irade açılarıdır, her zaman söylerim. Ama üçgen açılarda, yani 120'lik açılarda ilahi plan dahilinde bizlere düşer bir mucizevi şeyler ve biz hayatlarımızda bunu gerçekleştiririz. Öncelikle Merkür-Şiron üçgeniyle başlarsak duygusal yaralarımızı iyileştirmek, geçmişteki travmaları anlamak, ifade etmek, zihinsel olarak derinlemesine analiz etmek, içsel keşiflerde bulunmak, duygusal olarak bizleri iyileştirecek. Yeni ayda iletişim ve farkındalıkla bir aslan gibi dik bir duruş sergileyeceğiz. Bize bunu gösteriyor. Aynı zamanda Uranüs'ün üçgeni ve Plüton'un üçgeni de bize eski olan ne varsa yık diyor ve yeniden bir yapılandırma sürecine bizleri sokacak bu yeni aydan sonra. Çünkü Başak enerjisi neydi bizler için? Günlük rutin hayatımız. Günlük rutin hayatımızı bir 15 gün boyunca düzene sokacağız zaten. Balıktan karşıtlık alıyor, yorulacağız ve balıktaki ay tutulmasıyla beraber bir dinlenme sürecine girmek isteyebiliriz. Tutulma aksında gerçekleşen bir yeni ay olduğu için bitişleri ve sonlanmaları bize getirecek. MC'de bir Uranüs var, görüyorsunuz. Uranüs haritanın tepe noktasında. Dolayısıyla kariyerde büyük yeni başlangıçlar yapabiliriz. Eski işimizi bırakabiliriz. Yeni bir işe atılımda bulunabiliriz. Yeni ayla beraber tüm bu enerjiler aktif. Üçgen olduğu için bunlar mucizevi bir şekilde hayatımıza akıyor. Tek yapmamız gereken şey her zaman olduğu gibi Uranüs Boğa'da benden ne istiyor? Konforunu boz, yeni bir atılımda bulun. Kendin için doğru olanı yapıyorsun diyor yükselendeki aslan bizlere. Kendi gücümüzü de keşfediyoruz zaten bu süreçte. Ani tepkiler vermekten kaçınalım fakat eski kalıplarımızdan kurtulmak için cesaretimiz çok önemli olacak ve ön planda olacak. Çünkü Mars-Neptün karesini bizler hayallerimizi gerçekleştirmek için kullanabiliriz. Evet, önümüzü göremiyoruz. Neptün kareli bir yeni ayda Satürn'den ve Neptün'den karşıtlık alan bir yeni ay var. Zaten Neptün burada 29 derece. Bizleri zorluyor. Fakat aynı zamanda da ayılıyoruz. Neptün ayılmak demektir. Yani bugüne kadar uyuyordun diyor. Kalk, bu kadar fedakarlık yapmana gerek yok. Artık kendin için yaşaman gerekiyor bize aslında vurguluyor. Ve bu zamana kadar uyuduğumuz, fedakarlık yaptığımız konularda da ayılıyoruz. Sadece mevzu ikili ilişkilerimiz değil, kariyerimiz de dahil buna. Belki Bu kadar bunca yıl bir işe sabrettin, boşuna sabrettin. Orayı bıraksaydın daha iyi bir şans önüne gelecekti. Daha iyi bir iş önüne gelecekti. Bu yeni ayda mevzumuz her zaman olduğu gibi bırakmak, bırakırsan sürprizli bir şekilde hayatının değişeceğini bize gösteriyor. Plüton üçgeni, zaten Plüton diyor ki bu güç senin içinde var. Artık yapabilirsin. Geçmiş tüm karmik olan, çürümüş, yerin altında kalmış ne varsa Plüton 29 derece Oğlak Burcu'na geri döndü. 2 Eylül'de geri dönecek. Yeni ay esnasında görüyorsunuz zaten Oğlak Burcu'nda ve 29 derecede. Bir 20 yılın kapanışını yapacak 2 ayda 19 Kasım'a kadar bizler Plüton'un bizlere 20 yıldır yaptığımız tüm karmik bedelleri ödetip artık yeni hayatlarımıza başlamamız gerektiğini gösteriyor. Bu yeni ay bunun için bir başlangıç olacak zaten hepimiz için. Tüm gezegenler yeni ayda retro, Uranüs de 1 Eylül itibariyle retroya giriyor, görüyorsunuz. Şiron retro, Neptün retro, Satürn retro, Plüton retro, Merkür de retrodan yeni çıktı fakat Merkür gölgeli bir şekilde Şiron'a üçgen halde olduğunu unutmayalım. S pozisyonu bitirmek üzere yeni ayda. Tüm bunlar bize bir diyor ki artık geçmişi kapat, şifalandır, önüne bak. Gezegenlerin retro potansiyelleri bize bunu gösteriyor. Balık Başak karşıtlığında olan bu yeni ay bir türlü düzen kuramadığımızı da gösterecek. Yani düşünüyoruz, hayal ediyoruz, bir düzen kurmak eylemi içerisindeyiz fakat bir türlü kafamızda oturtamıyoruz. İşte balık kafası diyoruz. Balık kafası varsa şayet bu enerjiyi aktif kullanıyorsanız buna da bir son verin. Çünkü gayet cesaretli açılarda var. Uranüs MC'de dedik, kariyerde büyük değişimler her birimizi bekliyor. Günlük yaşamlarımıza geri çekilip sorumluluklarımızı değerlendirmemiz için güzel bir yeni ay. Güneşten karşıtlık alıyor. Satürn Güneş karşıtlığında gerçekleşen bir yeni ay. Genelde eril figürlerle sınavlar vereceğiz. İşte patron, otorite konumlarıyla alakalı. Kendimizi anlatmak, onlara düzenimizi anlatmakta zorlanabiliriz. Bu da bize bir yorgunluk ve mola verme ihtiyacı getirecek ama molayı tutulma esnasında vereceğiz. Bize bir yapılandırma şansı Satürn Ağustos'un 15'inden sonra verdi Jüpiter karesiyle, değil mi? Satürn Jüpiter karesinden şu anda uzaklaşıyoruz ve artık ikincisini Aralık'ta kesinleştirmiş olacaklar. Eylül ile Aralık arası yapmak istediğimiz ne varsa Bir yapılandırma sürecinde ilerleyecek ve Aralık'ta Satürn-Jüpiter karesini ikinci kez attığında artık biz her şeyi oturtmuş olacağız diye düşünüyorum. 2025'e tam hazır bir şekilde gireceğiz tüm ruhlar olarak kolektif enerjiden. Zaten bizlere ne yapmamız gerektiği konusunda sürekli aktif bir şekilde bilgi akıyor. En önemli transit yeni ay esnasında Venüs Kuzey Ay düğüm karşıtlığı. Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Venüs Kuzey Ay düğüm karşıtlığı. Kuzey Ay düğüm depo karma, geçmiş bedeller, Venüs ilişkiler ve terazide olması, ilişkilerimizde tüm karmik geçmişi temizleme şansı bize veriyor diyebiliriz. Karmaşık duygularımız varsa ilişkimizle alakalı. Geçmişteki karmik ilişki hatalarımız bugüne gelebilir veya geçmişteki bir karmik ilişki önümüze düşebilir tekrardan. Venüs, Juno ve Lilith kavuşumunda düğümlere karşıtlık alacağı için. Burada yapmam gereken Lilith ayıltır arkadaşlar. Geçmiş hatalarım önüme düşecek. Geçmişte kandırılmışsam Neptün 29 derece, kullanılmışsam artık bunları bir fark edeceğim. Nereye emek harcadığımı bir fark edeceğim ve ayılacağım. Juno ile kavuşumda olması evet bize 5 Eylül'den sonra kadersel bir birliktelik verebilir. Ama 5 Eylül öncesi yeni ay esnası geçmiş ilişkilerimizde bir analiz yapmak ve bizim için en doğru olana karar vermek kıymetli olacak diye düşünüyorum. Venüs terazide çünkü dengeyi sağlamak, ilişkilerde dengeyi kurmak, kendi değerini gözden geçirmek çok önemli olacak bu açı altında. Bazı ilişkiler biterken, çünkü Ceres'ten de karşı kare açı alacak Venüs. Ceres de evliliklerimizi, birlikteliklerimizi, ortaklıklarımızı anlatan bir asteroid olduğu için evliliklerimizde, ortaklıklarımızda belki bir ilişkiyi bitirmek, sonlandırmak, artık daha yeni olana kapılarımızı açmak. Geçmişe kesinlikle izin vermiyor aslında sistem arkadaşlar. Geçmişe tutunanlar varsa söylüyorum. Yeni olan çok kıymetli olacak bu süreçten sonra. Geçmişteki hatalarımızdan sadece ders almamız için var bu açılar. Merkür Retro da bunun için vardı. Venüs-Juno kavuşumu zaten bize yeni bir ilişki, kadersel bir ilişki hayatımıza getirecek diye düşünüyorum. Mars-Neptün karesini dedik, pozitifte kullanalım bu yeni ayda, hayallerimizi gerçekleştirelim. Önümüzü görmekte zorlanabiliriz ama görmesek de adım atacağız. Ne diyoruz? Sonunu düşünen kahraman olamaz. Satürn çünkü balıkta bir yapılandırma yapamıyor henüz. Yapılandırma yapamadığı için bizler sadece düşünüyoruz. Hayallerimizi çok geniş, geniş hayallerimiz var aslında Satürn balıkta. Büyük hayallerimiz var. Ama tüm bunları yapılandırmamız Satürn 29 dereceye yaklaştığında Aralık ayından sonra tam bir etkisini bizlere gösterecektir diye düşünüyorum.
Ben yeni ayı çok güzel buldum. Adım atanlar, cesaret edenler, aslan gibi olanlar için. Enerjiler çok güzel. Artık geçmişi kapatıp yeni bir dönem başlatmak. Kasım-Aralık aylarındaki sürece bizi hazırlayan bir yeni ay var. Plüton 29 derece zaten tüm karmik geçmişi kapatacak. Konforumuzu bozmak ve alanımızın dışına çıkmak hepimiz için çok önemli olacak. Eğer yapamıyorsak zaten tokat yiyoruz. Bu yeni ayda iyiler de tokat yiyecek, kötüler de tokat yiyecek. İyilik de bir manipülasyondur çünkü. Bir insan size karşılıksız sürekli iyilik yaptığında ona sadakat göstermek zorunda kalırsınız. Kime ne kadar verdiğinizi, alma verme dengesinin çok önemli olduğu bir yeni ay olacak diye düşünüyorum hepimiz için. Başak enerjisiyle hayatlarımızı yeniden düzenleyeceğiz tabii ki bu yeni ayda. Yükselen de aslan olması ego parçalarımızı tek tek öldürüyor aslında. İçimizdeki egoyla da yüzleşiyoruz. Ağustos bunun için çok güzel bir aydı. Gördük herkese aslında kimin ne olduğunu, egosunu mu, narsistliğini mi, manipülasyonculuğunu mu, nasıl davrandığını, ama artık bunları bir şifalanma sürecine de giriyoruz Eylül itibariyle. Bilgi her zaman için ölüme izin verir. Ne kadar çok bilgi, ego, o kadar çok ego ölümüdür aslında bizler için. Bilgilendikçe egomuz kırılır. Hayatta kalma mekanizmalarımız gelişiyor aslında bu yeni ayda. Hayata yeni yeni alanlardan tutunmaya ve o mekanizmayı nasıl kullanabilirim ve nasıl çalıştırabilirimin öngörüsünü yapabilmek bu yeni ayda çok önemli olacak diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni ay hepinize mutluluk, bolluk, bereket, güzel şans, yeni kariyer, yeni eş, yeni ilişki hepsini getireceğine inanıyorum ama her zaman söylediğimiz bir cümle var. Mucizeler inananlara gelir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.